Merhaba arkadaşlar, bugün bizim arkadaşımla yani kankamla birlikte oyun oynuyoruz.
Tamam, ben sana
craftrise oyunlarına devam edeceğiz. Aslında direkt tek ilk craftrise oynayışımız olacak bu. Video çekişimiz yani. Yoksa biz normalde oynuyoruz. Şimdi oyun oynuyoruz. Kanka sen bana takımı at.
Ben sana takım atmıştım.
Ha dur, geldi geldi. Ettim. Tamam. Katil kim girelim? Güzel bir başlangıç. Var. Egg Wars mı? Tamam ya. Aa, harita olarak bir Among Us haritası çıkmış.
Evet ve
Dur dur, kalsın bu.
şu
Kanka sesin acayip kasıyor.
zengine şey gelmesi lazım. Şu bak, üç zenginiz ben, ah be.
Hayır, aynı takımda değiliz kanka. Ve sen, ha dur, aynı olduk tamam. Kanka harita çok güzel.
Hayır ya, yumurta korucusu yok. Ama yumurta korucusu, ben sana sarıya girdim. Bir şey diyeceğim, sesleri kapa.
Şu altınları al. Altınları al.
Ya sesi kapa. Videonun sesini kapa. Bence. Kulak sağlığı için insanların.
Videoyu yeni başlangıç yapmak gerekmişti. Arkadaşlar bir dakika, sesi kapamak zorundayım. Gerçekten kulak sağlığınız için. Heh. Sanırım. Onlara ses diyeceğim. Gidiyor kanka, boş ver. Neyse arkadaşlar devam edelim. Mikrofonu sizin için kapayamadık. Kulak sağlığınız öldü. Kanka direkt şey vermeni istiyorum senden. Elmaslarını versen elmaslarını. Olur, sende elmas yok ki.
Abi
Oğlum üstündeki elmasları at. Üstünde elmas varsa onu at. Üstünde elmas var mı?
nasıl atsa sen? Set mi şey alıyorum.
Kanka üstünde elmas varsa bana at, gelmedi çünkü. Aç gözlü adam, aç.
Elması.
O 30 derece. <laughs> Vay çok iyi.
Abi bitti mi? Bu kadar mı abi yapacaksın?
Dur dur dur.
Bu kadar mı?
Yok yok tabii bitmedi de. Çok tatlı bir şey buldum.
Baktım adama. Tamam.
<laughs> Çok iyi lan.
Hainlik yapıp kendine zırh alırsa. Oğlum bu elmas. Oğlum bunu adam attı Max'lasın diye. Max'la. Oğlum yeşil gelmiş, yeşil.
Yeşil. Şimdi yeşillerin daha yatağı kırıldı. Bir şey diyeceğim. Niye attın ben ne? 7 elmas. Ah, elleri mi geldi? Gelmemiş.
Neyse ben gidip şu yeşillerin soyunu iyice tüketeceğim. Üstümde zaten bir şeyim yok. Bir kaskım var.
O set almasın. O set alırsa yıkarım onu.
Oğlum sarı yeşillerin biri beni dövdü. Ben bunlara haddini bildiririm he.
Tamam ben de hemen geleyim.
Bu arada yeşilliler base'inde. Kendi base'lerinde. Yani iyi, güzelce onları orada bulacağız.
Ben ortaya gidiyorum hiç. Biriniz aha yeşilleri gördüm.
Döv. Ağızlarını kır onların.
Aha.
Arkamda adamlar var. Bilsinler.
Aha.
Bilmesinler ya da. Oğlum arkamızda adam mı besliyoruz lan? Siz bizi bir şey mi sandınız? Gidin. Çınar çıplak. Ay kanka. Çınar kim ya?
3 kalbi var.
Çınar diye seslendim sana. Gerçek ismin de Çınar değil.
Aha iki kişi.
Zırh çekmeyi unuttum mu? Hayır. Arkamda adam var oğlum benim.
Çok adam geldi.
Nerede nerede? Görmüyorum ki.
Bak bir şey diyeceğim. Gerçekten bir tane yeşil. Aa, mavi çok güçlü. Atlarım aşağı çünkü hiçbir şeyim yoktu zaten.
Oğlum sarılı geliyor. Sarılı sen ne ayak?
Mavi.
Sarılı geliyor. Sarılı sarılı. Bana demir lazım. Şunu aşağı indirmek için.
Abi bitti mi? Bu kadar mı bakayım çekeceksin abi?
Yok daha oynamayacağım.
Daha yapacağım mı?
Hı.
Abi be. Bu Bedwars neyse.
Ya kulağın gitti. <laughs>
Bedwars'la karıştırdım. Ateş topu atacaktım. İyisin iyisin.
Şu bu tabii yok. Hadi.
İyisin köpek.
E, aa, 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 adam geldi.
Hadi. Ana indi. Dövün o. Nerede?
Diyeceğim adamlar iki kişi en fazla bir şey mi? Sarıları kıralım. Sarılar iki kişi zaten.
Dur dur kazma alayım.
Aha dur şuradan tamam.
Dur.
Güzel.
Gitme gitme. Birlikte gidelim. Biz konuşamadım ya. Bugün konuşamıyorum ben.
Sarılar öldürebilir bizi çünkü demir set.
Neyse kanka sen git, ben geliyorum. Tamam şu an ben elmas kazmayla geliyorum oraya.
Aa dur.
Çabuk gel, bir de blok al. Blok alman gerekiyor. Oo, tam sarılara gidiyorum diyecektim de sonra kırdı.
Neyse
Tamam, base'i obsidian yapın. Ben atlıyorum base'e. Base'i korumamız lazım. Base'i
dur sarıların soyunu tüketeyim bari.
biz full obsidianmişiz. Güzel.
Oldukları yerlerden uzaklaşamazlar. Şimdiye kadar. Uzaklaştılarsa da hileler yani. Bir tanesini gördüm. Run.
Ortaya gidiyorum.
Çık. Oğlum yeşille çıktı. Koşun. Kırmızılı. Ağzıma etmeli. Kanka koruyun beni. Ni, peşimde. <laughs> İnşallah flash almamıştı. Bu deli mi ne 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 yesin.
Tam bir tane göğüslük al.
Elimi iki de tutuyorum iki.
Tamam. Aha, sen misin o?
Adam dövmek istiyorum kanka. Şarkı söylemekten sıkıldım aslında, söylemiyorum.
Yeşiller de çok pro.
Oğlum direkt biz yeneceğiz ya. Yedim oğlum sizi. Kanka yeşil yeşil iki yeşilliği de gördüm, gelin. İki yeşilliği de gördüm. Durum raporu.
Gördün mü? Hemen geliyorum.
Durum raporu. Siz gelmeden önce ulaşmasınlar diye okları var.
Sırlardaydım. Orta...
Hem de pis gelişmişler, düştüm. Çok pis gelişmişler.
Ama bizim base nerede? Ben atlıyorum onun için. Biraz oyala. Yoksa yatak kırıldı bir şey.
Kanka ben direkt deri zırh çekiyorum. Gidiyorum ya. Hatta evet ya deri olsun.
Ama da gelmiş.
Olsun da olsun.
Ben de
Alırım oğlum. Oğlum ben niye kazma aldım? Adam çürütebileceğim de sanki. Neyse. Gıcık kaptım. Kendime vurabilirim. Hatta oğlum takım arkadaşına ne vurmaya çalışıyorum?
yeşili buldum.
Batuba.
Yeşiller.
Batuba Batuba. Elinde ok varsa da.
Yeşili vurdum. Yeşili vurdum. Yeşillerin yerinde. Yeşil kendi yerinde.
Geliyorum. Geliyorum.
Yeşil kendi yerinde.
Oğlum zaten aynısını demedim mi?
Ve full
Rıza sen beni dinlemiyor musun? Ay üf Rıza diyorum ya. Oğlum senin gerçek ismin neydi unuttum. Ya da söyleme, videodayız.
Yeşiller nerede? Yeşiller nerede?
Burada burada.
Hı, tamam.
Yayı var filan. İkimiz de alsak yapamayız.
Ben de aldım oğlum. Sağ, sol.
Haydi bismillah.
Ağzınıza bol. Döv oğlum şunu. Döv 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 Rıza döv. Rıza. Oğlum hayır.
Nerede lan bu? Nerede bu?
Çok az canı kalmıştı oğlum ya.
Dönemedim mouse'u. Mouse'u döndüremedim.
Çıplak elle gitsek alırız.
Direkt giriyorum ben adama.
Ben de çıplak elle gidiyorum da sen o pelerini nereden buldun?
Hayır blok ne biliyor musun? Pelerini nereden aldım biliyor musun? Bir tane